Ulan.
Kime? Buraya.
Hmm. Evet, merhaba arkadaşlar. Bir cuma akşamında daha sizlerle buluşmaktan memnuniyet duyuyorum, mutluluk duyuyorum. Kanalımıza, yayınımıza hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Sırayla başlayalım hemen. Rümeysa merhaba, Evren, Mehmetcan merhaba, Muammer selamlar. K F bin beş yüz bir adamım selam. İyi dersler bu arada. Aa, bunun sesini kapatayım. Aha, buradan geliyormuş ses, dur. <laughs> Ha, Pınar gelmiş, selam. Bu akşamki yayında şu an on iki kişi izliyor. Oha, çok hızlı başladık bu sefer. Bu akşamki yayında bir tele, e, akşamki yayına geçmeden önce hafta başından bahsedeyim. Bu hafta bir Telegram grubu kurduk. Merve linkini attı sanıyorum. Can selam, iyi akşamlar. Ee, bir Telegram grubu kurduk. Malum işte herkes evde olunca şimdi Telegram biraz daha popüler hale geldi ve herkes Telegram kullanmaya başladı. Ben yani işim gereği uzun zamandır kullanıyordum. Öyle bir grup talebi geldi. Grubu kurduk ve şimdilik elli altmış kişilik bayağı böyle güzel bir kabile oluşturduk orada. Eğer e, durumu olan varsa beklerim oraya da sizleri. Orada bir karar verdik. İşte bu hafta ne yayını yapalım, cuma akşamı nasıl bir yayın yapalım diye ve şöyle bir sonuç çıktı. Birkaç arkadaşımız şimdilik iki kişi gönderdi sadece. Ee, Mustafa selam, evet İkra selam, Aysel merhabalar, iyi akşamlar. Birkaç arkadaşımız e, freelance platformlarında, yani bionluk olabilir, Upwork olabilir, Freelancer olabilir veya diğer platformlar olabilir. Buralardaki profillerini bana gönderdiler. Ben de onları canlı yayında bir, yani bir böyle naçizane bir değerlendirme yapacağım. Nasıl daha iyi olabilir, nelere dikkat edilmesi gerekiyor gibi. Eğer siz de bu kanalda, İkra unutmadım. Selam. <laughs> Ee, eğer siz de bu akşam böyle bir etkinliğin içine katılmak isterseniz kendi profil linkinizi buradan bırakabilirsiniz. Ses biraz az geliyor. Sesle alakalı sorun var mı? Ee, bakayım. Yani en fazla şu kadar açabiliyorum. Şu anda nasıl? Merhaba Enes. Hoş geldin Enes. İkra sana iki kere iyi akşamlar diyorum. <laughs> İkra, oku. Hadi bakalım. Merhaba arkadaşlar. Evet, hepinize merhabalar. Şimdi biraz daha toplanalım. Bakayım kaç olmuşuz? on dört olmuşuz. Bu sırada Twitter kullanıyor muyum? Twitter kullanıyorum. Erhan Kahraman diye bulabilirsin. Neydi? Ha, tablete bakarak anlatmıyordum değil mi? Twitter kullanıyorum. Erhan Kahraman. Et Erhan Kahraman ismiyle bulabilirsiniz. Eğer aklım olsaydı et Erhan diye alırdım. Çünkü neredeyse o kadar eskiden beri Twitter kullanıyorum ama işte vizyon yoktu o zamanlar. yirmi yaşındaydım. Ses iyi. Tamam. Evet, okudum. Okurum. Beklemedeyiz hocam. Çok teşekkür ederim. Gitarmen. Yani dediğim gibi diğer arkadaşlarımız, en azından katılacak olan arkadaşlarımız böyle bir şey olma, on dakika yüzünden ayıp etmeyelim. Biz bu arada kendi sohbetimizi yapalım. Yayın biraz donarak geliyor. Ya Yavuz hocam, yani kusura bakma. Şu anda tıbbın sunduğu son imkanları kullanarak bu yayını çekiyorum. Ee, yani elimizde bu kadar e, şey var. Ee, böyle çekebiliyorum. En iyi böyle şu anda bu hızda ve bu kalitede çekebiliyorum. Abi bir dakika, yayın bayağı kötü gidiyor ya. Evet, niye öyle? İnternet şey, çünkü bütün aletler şey kullanıyor. Bütün aletlerde bu ne onun adı? Bir dakika, şunları kapatalım. Ağ bağlantısından. Her yerde şey kullanınca böyle oluyor. Hı hı, aynen. Oradan girebilirsen. Yayın biraz dener. Ha Münzevi selamlar. Hoş geldin. Seni güllerinden, çiçeklerinden biliyorum yorumlara bıraktığın. Azerbaycan'dan selamlar. Merhabalar. Kusur değil, bu şekilde olacaksa sorun yok. Ya evet. Yani ee, ya bir, bir aygıt aldım. Ayıptır söylemesi, bir tane öncelikle kamera aldım. Bu gördüğünüz kamera şu anda bayağı Fujifilm'in güzel bir kamerası. X T üç diye bir kamera Fuji'den aldık da sonrasında bunu bununla yayın yapalım diye biraz daha kaliteli olsun görüntü diye bir ee, Octostore'dan bir tane malzeme aldım. İşte Aten Cam Live diye. Sağ olsunlar çok yardımcı oldular da ben ayarlayamadım bir türlü. O öyle görüntü aslında bin seksen p değil, yani dört yüz seksen p. Yani bin seksen p'nin üçte biri falan oluyor aşağı yukarı. Üçte biri mi oluyor? Dörtte biri oluyor. Şey olarak bölersen aşağı yukarı. O yüzden görüntü kalitesi biraz sıkıntılı olabilir. İdare edin. Birazdan zaten şey ekrana geçeceğiz. Birazdan bir spoiler vereyim. Evet, böyle bir ekrana geçeceğiz. Neyse. Ses, evet. Sana tam geliyor Kevser. Sevindim. Aysel, ses iyi. Tamam, ha, evet. Dur, geriden geliyorum yorumlarda. İlyas, İlyas merhabalar, hoş geldin.
Doğukan Çavuş, hayır Türk Telekom kullanmıyorum. Turkcell Fiber kullanıyorum ama yani şey şu an modeme çok uzak bir yerdeyiz ya. Şey şu anda böyle evin yani coğrafi olarak modeme en uzak noktasına. Olur olur, aç bakalım. Belki işe yarar. Tamamen ondan kaynaklı. Bir de şöyle bir sıkıntı var. Ya o kadar çok teknolojik alet var ki şu an önümde böyle yarım metrekarelik alanın içinde. Yani e, şey olmaması mümkün değil. E, ne denir ona? E, sıkıntı olmaması zaten çok sürpriz olurdu. Kaç olduk şu anda? Görmesem de. yirmi altı olduk mu? Tamam, o zaman ufaktan başlayalım isterseniz. Çocuklardan kaçış bölüm beş. <laughs> Yavuz çocuğu uyuttuk ya şükür. Akşam yemeğinden sonra biraz yürüdüm de yani deve gibi susadım. Ayıptır söylemesi. Şimdi efendim Wi-Fi sinyal kullandırıcı. Ee, Müslüm aynısını kullanıyorum. T P-Link'in ee, o üç yüz megabit per second olan, yani saniyede üç yüz megabit olan o böyle iki kulaklı malzemesinden kullanıyorum da yok. Ee, upload yapmaya kalktığın zaman iş değişiyor. Download gibi değil. Selam Mevlüt selam. Aa, Toma şoförü. Vay be. Ya bayılıyorum ya. Böyle nicklere gerçekten bayılıyorum. Hocam zor oluyor mu freelancerlık? Yani videolardan nasıl bir izlenim veriyorsa öyledir. Ne eksik ne fazlası. Kolay değil. Sadece yani herkesin anlattığı kadar kolay değil. Ben bunu söylüyorum. Tabii ki yani inanılmaz zor diyemem. Ayıptır. Yani bir sürü işçi insana, bir sürü alın teriyle böyle gece gündüz çalışan insanlara tabii ki ayıptır ama ee, şey değil. Yani böyle acayip bir kolaylığı da yok. Münzevi ikinci köşkü Adana'dan alacağım. Haberin olsun bak. Bana oralardan arsa bak. <laughs> Seninle birlikte çıkalım köşkü. Lan keşke öyle bir durum olsa. Neyse. Ee, şimdi arkadaşlar tekrar toplanmışken tekrar baştan alayım anlatacağım şeyi. Bu akşam freelance platformlarında, yani popüler kullanılan Upwork ve bionluk gibi freelance platformlarında oluşturduğunuz profilleri böyle göz ucuyla değerlendirip neler yapılabilir, nasıl iyileştirilebilir bundan bahsedeceğiz ve vakit kalırsa veya işte istek olursa bir tane de sıfırdan kendimiz profil oluşturacağız. Sizin seçeceğiniz bir platformda. E, tercihen hemen onay gelen bir platform olsun ki e, işlemleri kolay yapabilelim. Çünkü Upwork'te galiba bir iki günlük süreç var.
Ee, ben bunu Telegram grubumuzdaki Telegram grubunu şu an Merve biraz önce linkini attı. Eğer Telegram kullanıyorsanız grubumuza beklerim. Orada e, sordum, dedim hani böyle bir çalışma yapacağız, böyle bir canlı yayın yapacağız. Link atmak isteyen olur mu? Sağ olsun altmış kişilik grupta iyi bir katılım oldu. Tam iki kişi e, link gönderdi. Bu nedenle biz de dedik ki e, deneyelim bakalım. Siteler için neydi o? Normender köşesi. Normender saati. Sitelere gir, hadi profil oluştur. Şimdi ee, şuna bastığımda öncelikle deneyeceğim. Şu anda herhangi bir sorun var mı Inception olması dışında? Bu arkadaşı böyle alıp, hah, bu arkadaşı da böyle alırsam sadece mesajlarınızı görecek kadar bırakmak istiyorum. Şu anda nasıl görünüyor? Şu anki görüntü iyi ise, Bilal selam, hoş geldin. Şu anki görüntüde sıkıntı yoksa arkadaşlar ben ufaktan Bismillah deyip bu sürece girişiyorum. Yer işaretlerini kapatayım. Bir dakika, bunlar nereden kapatılıyordu? Kapatamıyormuşuz da zalımı. İyi mi şu an? Merve sen de cevap <laughs> verebilirsin. Ya şu an burada ayarladığım gibi mi görünüyor? Tamam, bilgisayarı çevirmene gerek yok. Şimdi öncelikle e, Emin arkadaşımız gönderdi. Grafik tasarımcı isimli bir bionluk portföyünü bana sağ olsun gönderdi. Çocuk uyumadı. Yani bizimki uyudu hocaya. Şimdi takip edebiliyorsunuz değil mi rahatlıkla? Tekrar baştan alayım. Yani bu hafta hafta boyunca bana gönderilen yani onlarca e, mesajdan iki tanesini seçtim. Demiyorum tabii ki <laughs> öyle değil. Sadece iki tane mesaj geldiği için o arkadaşları değerlendireceğiz. Az olsun temiz olsun. İşimiz çabuk biter. Ee, biri Bionluk'ta e, bir grafik tasarımcı arkadaşımız. Şimdi bu arkadaşın profiline girdim. Bu arkadaşımızın ismi yanlış hatırlamıyorsam Emin'di ki pek yanlış hatırlamam bu tarz şeyleri. Sesim iyi değil mi? Ben böyle derinden da, Davudi sesimle de konuştuğumda sorun olmuyor. Tamam. Evet. Şimdi Bionluk'tayız. Kimselerin göremediği, girip de iş bulamadığı o kutlu yerde. Şimdi grafik tasarımcı arkadaşımızın profil resmi gayet güzel. Zaten profil resmini kötü yapmak için bayağı uğraşması gerekiyor bir grafik tasarımcısının. İyi yayınlar. Oo Umut selamlar. Umut sen de bir iki link gönder de seni de inceleyelim ya. Alem şey görsün. Ne denir? İyisi nasıl oluyor görsün yani. Grafik tasarımcı hakkında. Şimdi hakkında bölümü bizim için e, bir freelancer için, freelance çalışmak isteyen, işini pazarlamak isteyen insanlar için en önemli kısımlardan biri. Çünkü hakkında bölümünde e, insanlara işimiz haricinde anlatmak istediğimiz şeyleri böyle bir iki cümleyle anlatmaya fırsatımız oluyor. Ama burada en büyük e, yanılgı diyeyim, en büyük e, Yanlış algı şu oluyor. Biz kendi istediğimizi anlatıyoruz. Halbuki bunu yapmamamız lazım. Halbuki bizim o sayfaya girecek olan potansiyel müşterilerimiz ne istiyorsa onu anlatmamız gerekiyor. Bu ne demek? Şimdi mesela bu arkadaşımız ne demiş? Dijital reklam için tasarım ve animasyon sertifikam mevcut. Güzel. Sosyal medya yöneticiliği tecrübem bulunuyor. Grafik tasarım üzerine üniversite okumaktayım. Hobi olarak kara kalem yapıyorum. Firsify adında adıyla grafik tasarım yapıyorum. Web sitesi, bir tane web sitesi yönlendirmesi var. Güzel. Şimdi hakkında kısmı, öncelikle hakkındadan gidelim çünkü portföyle ilgili biraz daha e, uzun konuşacağım. Hakkında kısmında tercihen o sayfaya giren kişiye yaptığınız işi bir cümleyle anlatın. Altına sonra devam edeceksiniz. Ama öncelikle bir cümleyle ben şunu sağlıyorum. Biliyorum bu bionluğun tasarımı gereği ben işte e, grafik tasarımlarınızı yapabiliyorum diye başlıkta geçiyor ama siz bunu hakkında kısmında bir daha söyleyin. Bu adam sizden hangi hizmeti alabiliyor net. Tek cümleyle aklında bir şey oluş, oluşması lazım. Şimdi burada o bir cümle beşe bölünmüş gibi duruyor. Dijital reklam, tasarım, animasyon, sosyal medya, grafik tasarım, e, hobi olarak kara kalem. Hobi yani gerçekte öyle olabilir, anlıyorum, mütevazilik için öyle dedin ama yani hobi kelimesini e, freelance iş ararken çok kullanmamaya çalış. Çünkü normalde profesyonel olarak sunduğun hizmeti senden beleş almaya çalışan insanlar varken sen hobi amaçlı bir şey dersen yani bu iş olmaz. O kadar e, şey söyleyebilirim. Yani o boş yere e, öyle bir cümle koymuş olursun. Merhaba. O Ahmet Alperen Akademi. Merhabalar, hoş geldiniz hocam. <clears throat> Rümeysa selam, hoş geldin. <clears throat> Onun yerine e, burada dediğim gibi yani şu şu alanlarda nokta nokta, hani lisede ilkokulda var diye böyle boşluk doldurma. Nokta nokta alanlarda nokta nokta hizmetler sağlamaktayım. Ya da şu ihtiyacınıza böyle yanıt vermekteyim. Veriyorum. Vermekteyim kötü de. Veriyorum diyerek e, ilk cümle cümlesini adeta böyle bir milliyet başlığı gibi, Hürriyet gazetesinin o spotu var ya, orası gibi böyle olabildiğince çarpıcı, olabildiğince sizi ayırt edecek şekilde ayırmanız lazım. Çünkü siz şöyle düşünün, yani siz demeyeyim de genel olarak insan şöyle düşünüyor. Ya bu adam benim sayfama giriyorsa bir beş dakika ayırır. Hayır, ayırmıyor. Yani o bir saniye, iki saniye içinde ne görürse, gözüne ne çarparsa o kalıyor aklında ve şu anda senin ilk cümlen çok karışık. Dijital reklam için tasarım ve animasyon sertifikam mevcut. Ya bunu bile diyecek olsan çok iyi tasarım ve animasyon yapıyorum. Nokta. Hatta bu konuda sertifikalarım var. Hafif bir böyle espri katıp biraz böyle mizahi bir yön ekleyip yayını kaydediyor. Ha hocam Ömer selamlar. Profil. Profil geldi. Ha tamam. Süper. Bende görünmüyor şu an.
Sende varsa iyi. Sende dursun. Fun Society. Tabii kay, e, Fun Society'de attı mı? Sen de gönderirsen e, Fun Society'ciyim. Ay İngilizce olunca da söyleyemiyorum ya. Ay utandım. Fun e, Sosyete. Eğlenceli sosyete. Sen de gönder hoca, sen de e, irdeleyelim. Eray selam tekrar. Eray sana az önce selam vermedik mi ya? Vay be. Şaştım. Neyse. Ee, dediğim gibi yani mümkün olduğunca tek cümlede o cümleyi de mümkün olduğunca kısa bir şekilde e, kullanın. Bu sadece ilk cümle. Hakkında o kadardan ibaret olmayacak. Sonrasında siz yine bütün bunları aynı şekilde yazabilirsiniz. Ne oldu?
Akmıyor.
Akmıyor. Şu an şey mi?
Şu an. Evet. Bir istersen şey yapalım. Ne yapalım bilmiyorum.
Evet. Büyük sıkıntılar içindeyiz. Eğlence topluluğu mantıklı. Ya sosyal, ben tabii canım ben esprisine dedim de şu an hala akmıyor mu? Görüntüde sıkıntılar olursa arkadaşlar kusura bakmayın. Bu şekilde durumları biraz yaşayacağız. Ben çok bir şey gelmiyor bu konuda.
Ben çıktım. Merve iPhone'u var şu an. Birini bağlayabilirsin sen.
Tamam. Yok birini bağlarsam yayın kopar diye e, şey yapmıyorum.
Tamam. O zaman en azından o kalsın sadece. Çünkü oldu sanki.
Tamam evet aynen.
Yani ben bir şey olsa söylerim ama şu an.
Şu anda sadece o kalsın. Hakkında kısmı böyle. İlk cümleniz e, hakkında bölümünü bir ilk cümle yani bir spot, bir başlık. Onun altında genel bilgi olarak düşünün. Hakkında sayfasında hatta mümkünse önce bir enter'la ya, neydi o adamın adı? Yılmaz Özdil miydi? Yılmaz Özdil usulü bir enter'la ilk cümleyi ayırın. O cümle bir parlasın, patlasın, ön plana çıksın. Adamın aklına bir şey mıh gibi çakılsın. Sonrasında devam edin. Sonra aynı bunları direkt yazabilirsiniz. Şimdi asıl mesele portföy meselesi. Bu portföyde ha, ses kesintisiz gelsin de hiç sıkıntı yok. Eray e, hoş geldin. Teşekkürler. Az önce başka bir arkadaşın ismiyle karıştırdım demek. Kusura bakma. Şimdi portfolyoyu görüntüle dediğimde burada şöyle bir sıkıntı var. Şimdi bak, e, bu bir grafik tasarımcının eğer bir grafikle alakalı görsel bir iş yapan bir arkadaşın sayfasıysa ben bu sayfaya girdiğimde ilk olarak bir net bir görsel dil ararım. Bir tasarım dili ararım. Yani belli renk tercihleri, belli bir ahenk, farklı profiller bile olsa burada böyle şiir gibi bir e, bir kendi kafiyesi olması lazım. Di, e, ayrı ayrı başlıklarının. Bence sketch'i direkt kaldır. Acayip kötü görünüyor. Yani şeyde acayip kötü görünüyor. Öyle bir iş geldi mi hiç bilmiyorum ama bence sketch eskiz işi bulmak için zaten bionluk doğru bir yer değil. Ee, ve diğerlerinde de bak. Ee, şimdi Klavyemi, daha doğrusu faremi görebiliyor musunuz bilmiyorum ama e, şimdi card visit broşür dediği yerde ki renklerle bu renkler arasında bir e, şey var. Yani burada düz flat bir tasarım var. Burada biraz daha ne deniyor ona bilmiyorum ama degrade bir hal var. Burada farklı bir e, şey dili var. Renk dili var. Şu ikisi birbirine uyuyor. Bu ikisi birbirine nazaran yakın ve balık var, balık var, çok güzel. Ama dediğim gibi bunda balık olsa bile e, ve turuncular az biraz korunsa bile bu bambaşka bir dil olmuş. O nedenle bence e, bu pek uygun bir dil değil. Şimdi buradan grafik tasarım bölümüne giriyorum ve e, yani bir ark üstte görünen arkadaşlardan, öne çıkanlardan birini tıklıyorum. Portföyde ne demek istediğimi göstereceğim. Bak şimdi görüyor musun? Görüyor musunuz arkadaşlar? Hepiniz. <laughs> Sadece sen değil Emin. Ee, bütün hepsinde benzer bir tasarım dili var. Yani arka planda kalan bir şeyin üst önünde patlangaç bir obje var. Ve bunlar e, en azından kısmen birbirine yakın tasarımlar. Böyle flat bir tasarım yok. Veya işte bir anda rengarenk, renk cümbüşü, böyle B I M kataloğu gibi bir şey yok. Bir ahenk var e, portföylerin arasında. Bu neden önemli? Bu şunu işaret ediyor. Bu bir bir alanda uzman olduğunuza, bir alanda uzmanlık sahibi olduğunuza. Yani bu adama bu şunuz ama kazandığınız kitleden iş alma ihtimaliniz çok daha fazla artıyor. Ve freelance'de en önemli kısım bu. Benim her zaman uzmanlık sahibi olun, kendinize bir uzmanlık belirleyin, bir alanda niş bir alan bulun kendinize dememin en büyük sebebi bu. Ee, evet, bir kısmını kaybedeceksiniz ama şöyle düşünün, herkese hitap etmeye çalışırsanız sonunda hiç kimseyi bulamazsınız. Çünkü herkese hitap etmeye başlarsanız rakibiniz herkes olur. Kimle nasıl bir pazar belirliyorsun kendine? Öncelikle kendinize bir avatar belirleyeceksiniz. Öncelikle kendinize ikra her şey olabilir. Lütfen kusura bakmayın. Ee, yani bu yayın böyle olsun. Önümüzdeki hafta daha iyisini yaparız. Görüntü ve ses te Hı. Ses sürekli. Tamam. Aleykümselam Enes. Selamlar, teşekkür ederim. Dropped frames. Tamam. Yani şu anda o zaman yapılabilecek çok da bir şey yok.